Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene kuşlardayız. Hayvanlar acıkmış. Gece gece yavrularımız var. Aç kalmasınlar. O yüzden besliyoruz kuşları biraz. Çakmaklı. Nasıl bakıyor etrafa çakmakta deyince. Lan pilo. Platin. Yok, bu bakmıyor. Lan mavi. Mavi diyorum da hangi mavi bakacak acaba? Bir dünya mavi var. Lan ayna kuyruk. Takmıyor bizi kafaya. Bıldırcın neredesin lan? Bıldırcın orada. Platin dur. Nasıl renk yaptı ama var ya. Kuşlarda gece yemlemiz. Yavrular acıkıyor. Yavruları besletmemiz lazım. O yüzden gece gündüz demeden kuşlara yem vereceğiz. Büyük ihtimalle zaten bu videoyu yarın öğlen gibi yayınlarım veya yarın sabah. Dişime bak be. Bu kırmızıyla mavi Lan bir susun. Pişt. Arap. Ben bunları anlasam ne? Susmaz ki bunlar. Bu kırmızıyla mavi yumurtaları çıkartırsa, platinler sağ salim çıkarsa büyüttükten sonra kırmızıyla maviyi eski sahibine geri vereceğim. O yüzden inşallah çıkartıp sağ salim büyütürler de yavruları. Bir takım platimiz, platinimiz olur damızlık. Gördük bak bu oynamaya başladı ama videolarını çekememiştim. Müsait olamıyorum. Bu platinimiz oynamaya, baş-, oynamaya başladı. Bir de baksana nasıl kararmaya başladı ha. Allah nasıl bir renk yaptığı belli değil ha. Bunun son halini koyacağım size. Videonun kenarına koyarım platinlerin son rengini. Nasıl olacak olmayacak diye. Şöyle şuradan biraz yem alalım. Güzel bir fotoğraf kapağı aldık. Ay fotoğraf kapağı diyor. Video kapağı hazırladık. Atalım şöyle biraz da. Bir de şu çirkinlere bakayım. Anası babası beslemiş mi? İyi var be. Anan beslemişler. Seni, seni de beslemişler. Arkadaşlar bir maşallahlarınızı alırım. Yavrularımız maşallah çok güzel büyüyor. Çok iyi gelişimi. Şu beyaza bak, çok güzel oldu ya. Dediğim gibi doğru hatırlıyorsam platinlerin yumurtalarının dört, çıkmasına dört gün kaldı. İnşallah çıkartırlar da. Çünkü bu platinlerin yumurtası iki gün mü üç gün mü ne geç. Benim kırmızıların yumurtalarına göre. İnşallah çıkartırlar.
Evet arkadaşlar. Bir avuç daha yem atalım. Ondan sonra onu da yediler mi kaydı kapatırım. Şu çirkinlere baksanıza ya. Çok çirkinler. Biri aynı anası, biri aynı babası. Çok çirkin bunlar ya. Dediğim gibi o platinin son halini koyacağım videoya. Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.